Esenlikler herkese. Ata topraklarında Moğolistan'da Profesör Doktor Ahmet Taşağıl hocamızla bir araya geldik. Kendisine hazırda buradayken birkaç soru soracağız. Kısa bir söyleşi yapacağız. Hocam nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Görevimizi tamamlamanın huzuru içerisinde Türkiye'ye dönüşü bekliyoruz.
Ne güzel hocam. Bize de bu fırsatı tanıdığınız için çok teşekkür ederiz.
Çok güzel. Ben teşekkür ederim.
Ee, hemen isterseniz ben sorularımı yönelteyim. Şimdi şeyi hocam öncelikle sormak istiyorum. Ee, İslam öncesi Türk inancının temel özellikleri neydi? Ee, bir de bazı mesela tanrı adları geçiyor. Erlik gibi, Ülgen gibi vesaire. Ee, tek tanrılı bir inanç mıydı? Çok tanrılı bir inanç mıydı? Yoksa zamanla farklılık mı gösteriyordu? Temel özellikleri nasıldı?
Evet, tabii ki öncelikle bana bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu İslam öncesi Türk inançları ya da eski Türk inançlarını anlamak için önce sistemli bir şekilde konuya bakmak lazım. Birincisi, bir yanda bir tanrı var. Gök tanrı diyoruz, kök tanrı dediğimiz. Yukarıda soyut bir tanrı inancı ve bunun yanında ruhlar var. Ruhlar varken dağların, ovaların ve ruhlara inanıyoruz. Üçüncüsü de ataların kültü, yani ataların ruhuna olan saygı. Şimdi burada e, genelde araştırıcılar bunu karıştırıyorlar. Yani ruhlara gösterilen saygı ile Tanrı'ya gösterilen saygı aynı değil. Bunu çok iyi bilmek lazım. Bu Türkiye'de olmuyor. İkinci bence önemli kafa karışıklığı burada. E, günümüzde e, Sibirya'da, Moğolistan'da veya diğer Türk halkları arasındaki inançlara bakarak bir eski Türk inancını anlamaya çalışıyorlar. Bu da doğru değil. Çünkü bu coğrafyada yaşayan topluluklar da bir şekilde e, değiştiler. Özellikle bin beş yüz seksenlerden sonra e, Tibet üzerinden, Çin üzerinden Budizm buraya geldi. Budizm'den sonra çok farklı e, noktalar oluştu. Ben Gorno Altay, yani Dağlık Altay, Hakasya, Tuva bölgelerini gezdiğimde bunu açık bir şekilde fark ettim. Yani burada bulunan halklar eski Türk inançlarını doğrudan yansıtmıyorlar. Hı. Tabii ki temel ögeler var. Yani erlik dediğimiz ülgen, ülgen büyük demek yani gök, gök tanrı kavramları ve yine bölgelere göre değişiyor. Dolayısıyla şamanizm çok çok önemli, geniş bir konu aslında. Fakat eski Türk inançlarını doğrudan yansıtmıyor.
Anladım.
Buna bakmamız lazım. Bu birincisi bu. İkincisi, yani ben e, eski Türk inançlarıyla ilgili bütün Çin kaynaklarını okudum. Onların çok böyle girift olmayan, kompleks olmayan çok sade bir şekilde anlatır.
Yani atalar kültüne olan saygı çok açık bir şekilde bellidir. Tabiat kuvvetleri. Bu kelime şın olarak ifade edilir. Türkiye'de birçok araştırmacı bu konuda hata yapmaktadır. Şın ruh demektir. Tanrı demek değildir. Tanrı kelimesi ise tiyen ile karşılanıyor Çince'de.
Tien.
Bu açık bir şekilde bellidir. Buna rağmen mesela ben yine de eski Türk inançlarının kökünde çok önemli yer tuttuğunu, yani dini açıdan hayatlarında yer tuttuğunu düşünmüyorum.
Hı.
Bir kısa ben sorabilir miyim? Ben de buradayım arkadaşlar. <laughs> Çeken olarak.
Hmm.
Şimdi ben Togo'da mesela Voodoo diniyle ilgili ya da işte Latin Amerika'da bu tarz belgeseller yaptım. Sizin anlattığınız animizm gibi aslında.
Evet.
Şamanizmden öte.
Animizm veya sistemsel olarak bakarsak, şimdi burada yaşadığı dünya içerisinde bence bir kurgu bu.
Hı hı. Hı hı.
Kurguluyor. Nedir? Mesela dağların, erişilmez dağların, yüksek dağların ruhu olduğuna inanıyor.
Evet.
Ya da bir yangın çıkıyor veya bir fırtına, ateş, yangın, buna, buna benzer. Bir olumsuzluk olduğu zaman bunu ruhlara karşı saygısızlık yaptığından dolayı başına gelmiştir.
Ha, tan- tanrıların ya da ruhların cezası.
Ama hepsinin dışında saygı duyduğu senenin belirli zamanda Haziran ayının onu ile yirmisi arasında gidip tören yaptığı bir dağ var. Bu dağ Moğolistan'da, Hangay Dağları'nda.
Hı hı.
Yani çok yüksek olan ve üstünde işte otların, bitkilerin olmadığı bir yere çıkarak burada Tanrı'ya kurban sunuyorlar. İkincisi, ilk çıktıkları mağaraya, yani atalarının düşündükleri mağaraya da aynı şekilde. Yani bir mağara kültü de var dolayısıyla. Bence çok zengin ama karıştırmamak lazım. Yani bir şekilde doğrudan Bozkır'da yaşayan insanlar doğrudan bugünkü Budizmle karışmış olan şamanizmi yaşamıyorlardı. Burada başka bir şey.
Başka bir şamanizm var. Yine ruhları çağırıyorlar.
Yani yine ruhlarla ilgili kesinlikle.
Ayinle.
Çünkü Göktürklerin menşe efsanesini, köken efsanesini anlatan kayıtlarda açık bir şekilde söyler.
Hı hı.
Rüzgarı çağırabiliyordu, yağmuru çağırabiliyordu gibi böyle ruhlarla ilgili, yani tabii insanüstü konular vardır. Ama bundan başka din adamı olarak kamlık açıkça görüyoruz. Kamlık da şu, yani şaman kelimesi bakın hala yok.
Hı hı.
Kamlık da şu, insanların kötü ruhlara karşı gelmesini engellediği için kamlık vardı. Kamlar engellerdi. Yani çok açık bir şekilde insanların hayatına müdahale etmiyordu. Sadece kötü ruhlara karşı gelmesini engellediği için. Şimdi bunları böyle devam ettirebiliriz belki. Çok önemli olaylar karşısında atından inip göğü, yani gök tanrıyı, kök tengriyi selamlıyor.
Bir de bunu görüyoruz.
Yani
Burada Orhun yazıtlarında ve diğer yazıtlarda açıkça görüldüğü gibi bir kök tanrı kavramının da varlığından haberdar oluyoruz.
o kök tengri ulaşılabilir mi?
Ulaşılamaz.
Şamanlar tarafından. Ulaşılamaz değil mi?
Ulaşılamaz kesinlikle. Şaman kelimesi
Yeni bir kavram.
Tunguzca, Mançurca ve bu bin beş yüz, bin altı yüz doksan altı yılında Rus elçiliği işte elçileri şeye giderken Pekin'e Mançular, Tunguzlar arasında şaman kelimesini görüyorlar.
Hı hı, okey.
Dönüşte raporlarını yazıyorlar.
Hayır.
Oradan bütün dünyaya yayılıyor.
Aslında kam
Ben, a, kam. Tabii ben az biraz takipçiler de anlasın diye ama bunu söylememiz iyi oldu.
Kam aslında kamlıktır. Hmm. Kamlıktır.
Benim mesela bütün e, incelediğim bu animist dinlerde de bir ulaşılamaz tanrı var ve ruhlar sadece aracılığıyla ona ulaşılabiliyor yani.
Tabii. Tabii ruhlar.
Ruhları spirits diyorlar mesela işte.
Kes-, kesinlikle öyle. Şimdi ben mesela Anadolu'da da bunun çok e, Müslüman olduktan sonra örnekleri var.
Hı hı.
İşte İstanbul'da bir yere Eren yerler, Eren ki Anadolu'nun her tarafında vardır bu. Baba, Eren evet. Vesaire Ata gibi yerler Güney Kazakistan'da da mevcuttur. Bunları da görebiliriz. Ama asla bunlar şey olarak yani bu eski şeyin devamıdır. Ama şimdi mesela Dağlık Altay şehrindeki müzeye gittiğiniz zaman veya orada herhangi bir köye gittiğinizde açık bir şekilde Budizm etkisini görüyorsunuz. Burkanizm dedikleri. Bu sonradan. Yani bin beş yüzlerden sonra bu bölgede yayılan bir konudur. Bunu açıklıkla söylemek lazım. Şimdi diğer meselede Mete Han'ın ünvanı Tanrı Kutu. Tengri Kutu. Çinli Kutu diyoruz mesela. Tanrı Kutu. E, Göktürklerde de öyle. E, esasen şunu görüyoruz ki biz e, gök tanrı kavramı var. İki, atalar var. Yani ilk çıktık atalarına saygı var. Atalar kültü. Bu yüzden mezarlık ve mezar kavramı Türkiye'de de çok çok önemlidir.
hala devam ediyor.
Mezar taşları biz vardır. Bütün Türk kökenli halklarda bu açık bir şekilde kendini gösterir. İkinci, onu gördük. Üçüncüsü de tabiat kuvvetleri dediğimiz yer su vardır. Ki zaman içerisinde bunların böyle alt dallara ayrıldığını, başka başka özelliklere kavuştuğunu söylememiz mümkündür. Şimdi bunun karıştırılmaması lazım. Şimdi Türklerin Müslüman olması konusuna gelince maalesef bu konu Türkiye'de çok abartılmaktadır. Biraz da siyasete malzeme edilmektedir. Şöyle düşünelim, Türklerle Müslümanların, Arapların teması altı yüz yetmiş iki yılındadır. altı yüz yetmiş iki yılından yedi yüz otuz sekiz yılına kadar Türklerle Araplar mücadele etmişlerdir. Bu dönemde e, Türkler siyaseten iç karışıklıklardan dolayı zayıfladığı için Araplar üstün gelirler yedi yüz otuz sekizde. Yaklaşık bir altmış yıllık mücadele var. Sonrasında Talas Savaşı'nın çok hani Türklerin İslamiyet'e girmesinde katkısı olduğunu düşünmüyorum Talas Savaşı'nın.
Biraz daha ilerisinde ancak yedi yüz seksenlerde ve sekiz yüz otuz ikilere doğru, yani Halife Mutasım zamanından itibaren Türklerle e, Müslümanlar, e, Araplar arasında bir yakınlaşma söz konusudur ki İslamlaşma süreci de böyle başlar. Yani e, yavaş yavaş yüzyıllık bir süre sonunda yakından tanıdıkça, ticaret yaptıkça, kültürel alışverişler gerçekleştikçe Türkler Müslüman olmaya başlamışlardır ama bir anda da bütün Türklerin Müslüman olduğunu söylememiz mümkün değil. Yaklaşık bir şöyle diyelim bin beş yüzlü yıllara kadar, yani aşağı yukarı sekiz yüz, yedi yüz yıl kadar Türklerin Müslüman olma süreci devam etmiştir. Bunun çünkü Türk tarihi çok geniş bir alandadır. Doğu sınırı Mançurya, batı sınırı Macaristan Bozkır Ovası.
Evet.
Orta Doğu'da dahil olmak üzere. Her bu geniş alanda yaşayan toplulukların birdenbire Müslüman olması söz konusu olamaz. Ancak temasta bulunanlar üzerinden kurulur ki burada e, Müslüman tacirleri, yani tüccar takımının e, çok rolü olduğunu da söylememiz gerekir. Bir, bir anlamda e, şey olarak. Buna rağmen Türkler e, belki bin beş yüzlü yıllara kadar Orta Asya e, Türk tarihi özelliklerini, yani veya kültür özelliklerini korudular ve bin beş yüzlerden sonra Anadolu'da biraz o özellikle Şeyhülislam Ebu Suud Efendi zamanında bir kayma oldu ve bilimde, teknolojide hani kendi özellikle şehirleşen Türklerin kendi özelliklerini kaybettiklerini görüyoruz. Fakat ben şöyle söyleyeyim size. Türkiye'nin en batısındaki bir Türkmen Alevi köyüne gidin. Buradaki gerçekten bir Türk bozkır kültürü özelliklerini nasıl yaşadıklarını, arada ne kadar büyük benzerlik olduğunu mezarlarından ritüellerine kadar görebilirsiniz. Ee, budur, bu devam, bu devam etmektedir. Yani Türklerin kültür kodları, diyelim ki milattan önce üç binlerde, ben öyle başlatıyorum takip edebildiği kadarıyla, beş bin yıl kesintisiz bir şekilde dünyanın değişik yerlerinde günümüze kadar devam etmiştir. İnanç konusunu böyle söyleyebiliriz ama yani bu kadar geniş alana yayılan toplulukların da farklı inanç gruplarına girmesi, Hristiyan olması, Budist olması, Maniheist olması veya işte ona benzer başka işte Musevi olanlar dahi var.
Evet. Evet.
Olması da normal. Müslüman olanlar daha çok olduğu için Müslümandır diyoruz. Ama günümüzde Müslüman olmayan Türk toplulukları da var.
Evet.
İşte Gagavuzlar en bariz örneği veya işte Anadolu'daki o meşhur Karaman Hristiyanları gibi ne bakarız?
Evet. Hmm, evet.
Kafka, Litvanya'da, orada tabii biraz da şeyler, şeyler, Karayimler üzerinden
Litvanya'da var galiba hocam.
Hı hı.
Musevileri e, söyleyebiliriz. Bu bölgeye göre değiş, yani değişiklik göstermesi de bence gayet doğal bir sonuçtur.
Anladım hocam. Çok teşekkür ederiz. Şimdi hocam bir diğer konu da burada Moğolistan'da görüyoruz ki Hunları kendi ataları olarak görüyorlar. Hunlu diyorlar işte. E biz de kendi atamız olarak Hun devletini biliyoruz. E, yine aynı bağlamda belki İskitleri de sormak istiyorum. Hunlar ve İskitler açısından Türk tanımı e, nasıl yapmalıyız? Yani atamız mı, kim haklı, yoksa iki tarafta mı e, haklı belki de? Nasıl bakmalıyız?
Evet. Şimdi Metehan, Çin İmparatoruna milattan önce yüz yetmiş altı yılında yazdığı mektupta yirmi altı devletçiyi, Orta Asya'da bulunan yirmi altı devletçiyi kendine bağladığını, topluluğu bağladığını söyler.
Evet. Hı hı.
Yani bir anlamda Turan kurulmuştur. Bütün Türk topluluklarını, hatta Moğolların atası sayabileceğim toplulukları olmuştur. Şimdi Hunlar kesin bir şekilde Türktür. Göktürkleri anlatan Çin kaynağının birinci cümlesi şöyle başlar. Tuciyeci Gay Şunlu Biecon. Türkler ki onlar Hunların bir başka koldur diye devam eder.
Hmm.
Şimdi bu buradan hareket, bu bellidir. O dönem içerisinde yani, ama ben Türklerle Moğol boylarının birbirine çok yakın olduğunu,
Hı hı.
her dönemde iç içe geçtiğini de kabul ediyoruz. Her, her dönemde iç içe geçtiğini de kabul ediyoruz. Dolayısıyla e, bana göre İslam öncesi dönemde Türklerle Moğol kökenli kabileler arasında bir sınır yoktur.
Hı.
Kesin bir sınır yoktur. Yani bu iç içe geçmişlik de vardır. Bunu da kabul etmemiz gerekir. Ama bunun dışında Hunlar yani ve Hun İmparatorluğu aşağı yukarı, yani bizim milattan önce iki bin iki yüz elli dokuzda ilk belgeyi buluyoruz. Oradan başlayalım. Milattan sonra dört, dört, iki bin üç bin yıllık dönemi de kapsar Hun kavramı. Yani bu nettir. Milattan önce yüz seksen beş, iki yüz on, üç yüz ondu, şimdi iki yüz seksenli yıllara kadar olan bir belgede Şunlu adının Hun olduğunu açıkça bellidir. Yani Soğutça belgelerde Doğu İran olduğunu söyleyebiliriz. Bu konuyu böyle kapatabiliriz.
Tabii.
Saatlerce anlatırız. Ben kitap olarak da yazdım.
Yok, anladım. Evet.
Kitabın ismini
Hunlar diye. Hunlar, Bozkır, Bozkırların ilk ilk modeli, devlet modeli Hunlar diye bir kitap da yazdım.
Hı hı.
Yani buradan bakabilir isteyenler.
Hı hı. Detaylı olarak okuyabilirler.
Detaylı olarak bütün kaynakları var orada. İkincisi İskit kavramına gelince Herodotos'a göre bugünkü Romanya'nın kuzeyinden, yani Moldavya'dan başlayarak Avrasya'da yaşayan herkese İskit yapar.
Hı hı.
Şimdi mantıken doğru bir bakış açısıyla bakarsak bunların hepsinin Türk olması mümkün değildir.
Hı hı.
Yani ama hiçbirinin Türk olmaması da mümkün değildir. Hint Avrupacı bakış açısı bütün İskitleri İrani sayar.
Hı.
Şimdi bunlara işte Askuzay diye geçer, Sukuda diye geçer, Herodotos'tan dolayı İskit diye meşhur olmuştur. Ama diğer taraftan bakarsak mesela e, herkesin İskit olması o çağlar içerisinde. Ben onların yaşayışlarına, kurganlarına, maddi kültür unsurlarına baktığımızda ki yazılı kaynaklar çok az maalesef e, Türk olduğunu düşünüyorum. Ama tamamının değil, bir önemli bir kesim. Karadeniz'in kuzeyinde bugünkü Ukrayna topraklarındaki şey, kurganlardan tutun şeye kadar, e, Altay Dağları'na kadar bunu ulaştırabiliriz. Nitekim Anadolu'ya gelip Anadolu'da e, çok önemli akınlar yapmışlar. Hatta Kuzey Irak'a kadar inmişlerdir. Asurlarla olan mücadeleleri, daha sonra Medlerle olan mücadeleleri söz konusudur. Bu kavram olarak buna bakmamız lazım. Önce açıklamamız lazım. Şimdi bu flu bir durum söz konusu. Yani tam e, siyasi tarih olarak çok açıklayamıyoruz ama kültür tarihi açısından bakarsak doğuda kalan İskitlerin, ki bunun en iyi örnekleri Doğu Kazakistan'da, Öskemen tarafında bulunuyor. Ee, doğuda kalan e, İskitlerin tamamen Türk olduğunu ben düşünüyorum. Yani maddi kültür unsurlarına bakarak.
Anladım.
Şimdi bu bilim tabii sonuçta. Yeni yapılacak araştırmalarla geliştirebiliriz. Fakat İskit konusu bu. Yani Kazakların Saka, Sak dediği doğu şey olarak, işte Batılıların İskit dediği kavramı böyle bakıyoruz. Bilim yolundan ayrılmadan, yani bilgi kirliliğine müdahale etmeden, bulaşmadan gerçek anlamıyla bir Türk tarihi inşa edebiliriz. Ee, ben arkeolojik materyallerin, özellikle altın elbiseli adamı yedi tane hı hı. oldu bugün. Özellikle Kuzey Kazakistan'da bulunan o kültür bölgelerinin vesaire her birinin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Yani kültür tarihi açısından baktığımızda bu e, İskitleri e, daha iyi anlamamıza sebep olacaktır gelecekteki arkeolojik çalışmalarla. Ama e, her önüne gelende Türk yapmanın bir anlamı yok.
Anlamı yok.
Doğru bilgi ve belge açısından yürüyebiliriz burada.
Evet. Teşekkürler hocam. Hocam e, domuz hay- hayvanına bakış e, nasıldı Türklerde? on iki hayvanlı Türk takviminde domuz yılını görüyoruz. E, yani tercih edilmeyen ama yaşam tarzı itibariyle bir hayvan olduğu da söyleniyor. O yıl mesela uğursuz mu sayılmış? E, yani böyle bir şey var mı? Domuza yönelik bakış nasıldı?
Evet. Şimdi evet, on iki hayvanlı Türk takviminde bazı hayvanlar, o mesela biçin dedikleri maymun, domuz çok Türk kültüründe karşılaşılan hayvanlar değildir.
Hı hı. Hı hı.
Buna rağmen görürüz. Burada bir Çin etkisi olabilir açıkça söyleyeyim. Çünkü Çin'de domuz var. Daha doğrusu domuzun beslenebileceği ortam var.
Evet.
Bitkisel olarak Çin'de. Ama Moğolistan bozkırlarında veya şeyde Kazakistan dediğimiz alanda, hani geniş alanlarda domuzların çok beslenebileceği bol köklü, işte kalın köklü e, bitki az.
Sulak. Hı hı.
Bu Sibirya'ya doğru gittikçe var. Ama orada geyikler var esasen. Dolayısıyla Türk kültüründe Domuz pek görülmez. Ama domuzla ilgili uğursuz ben çok duymadım. Kaynaklarda yazmıyor en azından, tarih kaynakları. Dolayısıyla e, Türkler domuz yemiyordu diye böyle bir e, hamasi, duygusal bir şey söylemek çok doğru değil.
Anladım hocam.
Yani gerçekten e, esasında budur. Bugün Moğolistan'da ben bazı köylerde domuz gördüm. Herhalde Rus etkisinden olsa gerek.
Hmm.
Kuzey Kazakistan, Kuzey, Kuzey Moğolistan taraflarında.
Evet, biz de gördük bu arada.
E, tabii görmüşsünüzdür.
Evet ama çok azdı.
Yani ki çok az olur.
Çamurun içinde debeleniyorlardı ama çok az.
Tabii ki onu görürsünüz ama budur. Şimdi e, sonuçta e, biz e, yani Avrasya coğrafyasının her yerinde iki önemli e, hayvan türü çok çok önemli. Bu kaya resmi. Birincisi geyik.
Hı hı.
Hele Moğolistan için geyik önemlidir.
Hı.
Geyikli taşlar. İkincisi dağ keçisi, dağ koyunu dediğimiz hayvan türü.
Hı hı.
Ormanlık alanlara doğru gittikçe geyikler, yani beslenme şeyine göre bozkır ve çölümsü alanlarda dağ keçisi, dağ koyununun çizimlerini görürüz. Bu neyle beslendiklerini ortaya çıkarıyor.
Hı.
Dolayısıyla bereket sembolü açısından bakarsak güneyde e, dağ keçisi, dağ koyunu, kuzeyde geyik.
Hı.
Türklerin kutsal hayvanlar budur. Çünkü budur. Anadolu'da bunun yerini ne almıştır? Ekmek. Bakın Anadolu'da ekmek nimettir diyoruz.
Evet.
Çünkü orada buğdayla besleniyoruz artık.
Hı.
Coğrafya değişmiştir. Hayvan azdır.
Göçebe yaşamdan
Tarım.
Tabii.
ayrılıp
Tabii o konar göçer hayatı bırakarak artık
tabii.
Tarım toplumu.
e, budur. İşte ekmeği ters koymayız, beldene yere koymayız vesaire kutsallaşmıştır. Burada da o dağ keçisi ve dağ koyunu ve sonrasında geyikler.
Hı.
Şimdi kaya resimleri bence e, kültür kodları gibi bir anlamda.
Hı.
Orada e, insanlığın doğuşu, evlenme ve ölüm.
Hı hı. Hı.
Ve bunun arasında yaşananlar, işte av, eğlence sahneleri, dini ritüeller gibi şeyleri görebiliriz. Bu açıdan bakarsak Türklerin en önemli hayvanlarının tabii ki şey olarak yani bu derin köklerde dağ keçisi, koyun ve geyik olduğunu düşünüyoruz. Fakat yaşamsal anlamında tabii ki birincisi şeydir, koyun, at, aslında at, koyun, sonra sığır, mesela bakarız deve ve keçi.
Hı hı. Evet. Hı.
Böyle söyleyeyim. Bunlar, bu da günlük evcil hayvanlar olarak kendi hayvan sürülerini ki hala günümüzde Kazakistan'da, Kırgızistan'da ve Moğolistan'da, hatta Doğu Türkistan dediğimiz alanda bunların yaşandığını görebiliyoruz. Fakat kuzeye çıktığımız zaman ormanlarda yiyecek bol. Hala öyle. Yani Sibirya bol bol geyik olduğu için çok fazla hani koyun beslemeye, at beslemeye, sığır beslemeye vakit ayırmamışlardır. Sığırın da görüyoruz ama mesela sığırlar hayat tarzı açısından da şunu söyleyeyim. Irmaklara yakın yerlerde olan yerlerde sığır ve at, az otun olduğu kayalık yerlerde koyun beslenir.
Hmm.
Bu, bu bozkırın kendine göre bir hayvancılık sistemi de vardır. Günümüzde hala uygulanmaktadır. Hem Türk, hem Moğollar hem Kazaklar vesaire olmak üzere.
Anladım hocam.
Hocam çok teşekkürler. Herkesi aydınlattınız birçok konuda. Ee, özellikle Türklerin nasıl Müslüman olduğu konusunda çok fazla böyle spekülasyon var. Ben çok teşekkür ederim. Burhi'cim sana da teşekkür ederiz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz hocamıza. Aydınlattı bizleri, vakit ayırdı.
Hmm. Evet. Sağ olun.
Teşekkürler hocam. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Hocamızın kitaplarını almayı unutmayın. <laughs> Bilimsel, bilimsel yaklaşın olaylara. Değil mi? Çok önemli yani.
Doğru bilgi.
Doğru bilgi.
Önemli olan doğru bilgi arkadaşlar.
Evet.
Şimdi gerçekten Türkiye'de eski Türk tarihi konusunda ki yakın dönemde öyle ama eski Türk tarihi konusunda büyük bir bilgi kirliliği söz konusu ve bunu akademisyenler dahi yapıyor. Bizim görevimiz doğru bilgiyi bulup kamuoyuna, halka ulaştırmaya çalışmak.
Sunma.
Önce kendimizin anlaması lazım. Kendimizi anladıktan sonra anlatabilmemiz lazım. Ben e, bilimsel disiplinden ayrılmadan bu konuları araştıralım diyorum. Bunun peşindeyim. Yanlış bilginin kimseye faydası olmaz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. <laughs>